Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Laik Türkiye! Laik eğitim! Laik Türkiye! Laik eğitim! Laik Türkiye!
Laik, bilimsel, demokratik eğitim!
Yaşasın emek mücadelemiz!
Yaşasın emek mücadelemiz! Yaşasın emek mücadelemiz!
Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Tempo! Değerli dostlar, sloganları iki tekrar olarak atarsak iyi olur.
Ali,
İki tekrar.
İmtihan, bu dünya bir imtihan.
Yavaş yavaş, bu aralık kalsın hep.
Yeşil kardeş gülümsüyorum.
Daha başlangıç, mücadeleye devam. Daha başlangıç, mücadeleye devam.
A K P
elini eğitimden çek. A K P elini eğitimden çek.
Hesabı emekçiler soracak.
Her zamanki gibi. Sen de yanımızda sayılırsın.
Zam, zulüm, yoksulluk, işte A K P.
Görüşürüz.
Zam, zulüm, yoksulluk, işte A K P.
Sefalet nerede? Adalet! Zam, zulüm, sefalet nerede? Adalet!
A K P gidecek, kötülük bitecek.
A K P gidecek, kötülük bitecek. A K P gidecek, kötülük bitecek.
Kaldırın çöpü.
Bekle, bekle abi.
Burada bekleyelim biraz.
Apo! Nereye gidiyorsun? Fotoğraf alıyorlar abi. Fotoğraf alıyorlar o yüzden.
Birleşe, birleşe, kazanacağız. Birleşe, birleşe, kazanacağız.
Birleşe.
Yeni gruplar bir araya gelip de şey...
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya ya Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Yaşasın emek birlikteliğimiz. Yaşasın emek birlikteliğimiz.
Evet. Sayın
Arkadaşlar biraz gelelim. Bayraklar arkadaşlar.
Evet. Sayın Genel Başkanım, öncelikle M Y K üyelerimiz, şube başkanlarımız, Cumhuriyet'in Atatürk'ün şehri Bandırma'mıza hoş geldiniz. Bugün yine Bandırma, Cumhuriyet'e ve Atatürk'e bağlılığını bir kez daha gösterdi. Gördüğünüz gibi alanda birçok gördüğünüz arkadaşlarımız, Cumhuriyet sevdalıları, Atatürk sevdalıları burada. Siyasi partilerimiz burada, Cumhuriyet Halk Partisi burada, sendikalarımız burada, Atatürkçü Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, kadınlarımızın dernekleri, ismini tek tek şimdi sayamadığım tüm Bandırma'nın sivil toplum kuruluşları bugün bize destek veriyorlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. Çünkü Cumhuriyet için, emek için, Atatürk devrim ve ilkeleri için, laik Cumhuriyet için bu meydanda bir aradayız. Tekrardan katılımınız için, bizlere sunduğunuz destek için sizlere, duyarlı Bandırma halkımıza, Bandırma'nın tüm kurum ve kuruluşlarına Eğitim İş olarak çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz arkadaşlar.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
Değerli,
Kurtuluş yok. Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.
değerli mücadele arkadaşlarım, değerli fikirdaşlarım, bizi en güzel anlatan kelime değerli cumhuriyetçiler.
Az önce Temsilcilik Başkanımızın da ifade ettiği üzere Cumhuriyet'in, Atatürk'ün kentine hoş geldiniz dedi ve sizler bugün mesai saati içerisinde bizlerle burada Cumhuriyet için, emek için, binler olduğunuz için sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Ve tam da bugün aslında bu yürüyüşte pankartlarıyla burada olan, yola çıkarken şunu söylemiştik. Bugün Cumhuriyet Korosu'nu kurma günüdür. Cumhuriyetçilerin örgütlendiği her yerde birlikte ses yükseltme günüdür. Korkutmak isteyenlere, susturmak isteyenlere, sinmemizi isteyenlere korkmayacağımızı, Cumhuriyete ilelebet sahip çıkacağımızı gösterme günüdür. İşte o nedenle bugün burada Cumhuriyetçilerle bir aradayız. Ve aslında hepimizin Cumhuriyete sahip çıkmak, Cumhuriyeti ilelebet yaşatabilmek için tek yol birlikte mücadele etmek. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bu sözün anlamını bilmeyenler, anlamayanlar aslında zaten Cumhuriyet'in ne olduğunu bilmeyen, anlamayan ya da Cumhuriyete karşı olanlardır. Çünkü biz Cumhuriyet'in öğretmenleri şöyle ifade ederiz kendimize. Biz her çocuğu kendi çocuğumuz gibi görürüz. Bu ülkedeki her bir çocuk Cumhuriyet'in çocuğudur. Ve Cumhuriyet'in her bir çocuğun kulağına fısıldadığı, sosyoekonomik durumuna bakmaksızın, anasına bakmaksızın, babasına bakmaksızın eğitim aracılığıyla bu ülkede her şey olabilirsin umuduydu. Bugün bu umut çalındı. Çocuklarımız, gençlerimiz bu ülkenin geleceğinde daha güzel bir geleceği hak etmelerine rağmen birer birer umutlarımız tüketilmekte. Emekçisi, işçisi, memuru, çiftçisi açlığa ve sefalete mahkum edilmiş. Emekli artık torunuyla yan yana gelemez olmuş. Yoksulluğun pençesine bırakılmış. Asgari ücretin, yani bir ülkede en az sayıda insanın alacağı ücretin daha altında bir ücrete mahkum edilmiş. Gençler üniversite bitirse bile işsiz bırakılmış.
Kadınlar güvencesiz bırakılmış. Çocukların gelecekten umudu çalınmış. İşte o nedenle bu sloganın anlamını bilmeyenler, anlamayanlar aslında Cumhuriyeti anlamayanlardır. O nedenle biz şunu söyledik. Türkiye yüzyılı diyorlar ya, oradaki Cumhuriyet'in neden eksik olduğunu biliyoruz. Biz Cumhuriyet'in eğitimcileri, Cumhuriyet'in öğretmenleri, andolsun ki Cumhuriyetçileri yetiştireceğiz. Cumhuriyetçileri yetiştirdikçe Cumhuriyeti ilelebet var edeceğiz. Buna yürekten inanıyoruz. Bugün Bandırma'dayız. Bakın, Bandırma Cumhuriyet'in, Atatürk'ün kenti diye ifade ettik. Ve Bandırmalılarla burada binleri bulduk. Ve Bandırma'nın bizim hayatımızda bir özel anlamı da ne? İşte o kurtuluşa giden yoldaki o geminin adı da Bandırma. Ve biz hep ne dedik? Biz hep aynı gemideyiz dedik. İşte biz hep Cumhuriyet'in, Atatürk'ün gemisinde olanlarız. Çocuklarımıza Cumhuriyet'e emanet edenleriz. Cumhuriyet'in imkanlarıyla oturdukları koltuktan halkın kaynaklarını kendi çocuklarına gemicikler, şirketler vererek burayı tüketenler değil, Cumhuriyete sahip çıkanlarız. Ve aynı zamanda Bandırma on yedi Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide Kurtuluş Savaşı'nda son kurşunun atıldığı yer. Tarihi bir yer. Bu tarihi sorumluluğu hep birlikte hissetmekten, sizlerle birlikte olmaktan büyük onur duyuyoruz. Bakın biz Cumhuriyet ve Emek yürüyüşüne başladık. Halkın iradesi için, halka ait olan Cumhuriyete sahip çıkmak için, emeğin hakkı insanlık onuru için, Cumhuriyet için, Atatürk ilke ve devrimleri için adım adım ülkeyi dolaşıyoruz. Ve yürüyüşümüzün şu anki durağı Bandırma'dan Bursa'ya geçeceğiz. Eskişehir, Polatlı ve bir Mart'ta Ankara'da olacağız. Bakın başladığımız yer ve bütün güzergahlarımızı Cumhuriyet'in temel taşları devrimleriyle anlatmaya çalıştık. bir Şubat'ta birinci Meclis'in önündeydik. Çünkü Cumhuriyet devrimleri orada yazılmıştı. O meclis Cumhuriyeti inşa ediyordu. Bugünkü meclis ne yazık ki Cumhuriyet'in kazanımlarını tek tek tasfiye ediyor. O nedenle birinci meclisten bağımsızlık ruhuna, Türkiye Cumhuriyeti'ne sahip çıkacağımızı ilan ederek büyük yürüyüşümüze başladık. sekiz Şubat'ta Adıyaman'a gittik. Tarikatların okullarda yeri yok dedik.
Depremde ölen, yaralanan her bir yurttaşımızın sorumlusu denetimsizliğin, rantın mimarları bu ülkeyi yönetenlerdir dedik. Unutmayacağız dedik. Unutturmayacağız dedik. Helalleşmeyeceğiz dedik. Hesaplaşacağız dedik. Çünkü orada binler yatıyor, binler. Orada bir cinayet işlendi. Bunun sebebinin yalnızca doğal bir afet olmadığını herkes biliyor. İşte bunu gür sesle söylemek zorundayız. on beş Şubat'ta Amasya'ya geçtik. Çünkü Amasya Genelgesi de diyor ki milletin kaderini milletin azim ve kararlılığı kurtarır. İşte bugün burada da, o gün Amasya'da da, bir Mart on ikide Tandoğan Meydanı'nda da Cumhuriyetçiler bu azim ve kararlılığı göstermek zorundalar. yirmi iki Şubat'ta Manisa'ya geçtik. Bu ülkedeki en büyük işçi ölümünün yaşandığı, aslında bir katliamın, bir cinayetin yaşandığı Soma'dan, Soma'yı, Ermenek'i unutturmayacağız. Bu insanların ölüm fıtratında değildi. Bu insanların ölümü sizin rant politikalarınızda, taşeronlaştırmanızda, özelleştirmenizde, ucuz emek sömürüsü yapmak istemenizde dedik. Ve unutmayacağız, unutturmayacağız dedik Soma'yı. Ve yirmi dört Şubat'ta Tekirdağ'dan büyük yürüyüşümüze başladık. Mustafa Kemal Atatürk'ün kara tahta başına geçtiği yerden, Tekirdağ'dan Şarköy'e geldik. Ve dün Gelibolu ve Çanakkale, bin dokuz yüz on beş ruhunu hep birlikte tekrar yaşatmak için. Bakın bin dokuz yüz on beşte kadını erkeği o cephede savaştı. bin dokuz yüz on dokuzda kadını erkeği kurtuluş mücadelesi verdi. Bugün ne yapıyorlar? Gençlik Spor Bakanlığı'yla Milli Eğitim Bakanlığı protokol yapıyor. yüz on bin gencimizi Çanakkale'ye götürüyor. Ama nasıl? Kız ve erkek çocuklara. Bakın bugün söylüyoruz. Sınıflarda kızı ve erkeği ayırmak isteyenler, böyle bir zihniyete sahip olanlar, yarın yaşamda kadının ve erkeğin bindiği otobüsü, kadının ve erkeğin girdiği marketi, kadının ve erkeğin kaldığı yerleri konuşacaklar. Bunların Cumhuriyet karşıtlığını ifşa etmek, anlatmak, Cumhuriyetçileri bir araya getirmek bizim sorumluluğumuz. Buradan Bursa'ya geçeceğiz. Bursa nutkunu okuyacağız orada. Bakacağız bu ülkede Bursa nutkundan mı birileri rahatsız oluyor, yoksa terörist başı olarak ilan ettiklerinin mektuplarından mı rahatsız oluyorlar? Orada Bursa nutkundan aldığımız cesaretle buradaki görev ve sorumluluğumuzu yerine getireceğimizi söyleyeceğiz. Birlikte Eskişehir'e geçeceğiz, Polatlı'ya geçeceğiz. İnönü'den, Kurtuluş'tan kuruluşa diyeceğiz. Şimdi tüm cumhuriyetçilere bir Mart saat on ikide atamızın manevi huzurunun hemen yanı başında Tandoğan'da olmaya davet ediyoruz. Gelin hep birlikte Cumhuriyeti cumhuriyetçilerle buluşturalım. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz diyelim. Ve yola çıkarken de şunu söyleyeyim. Bu bizim için yalnızca bir protesto değil, yalnızca bir yürüyüş değil. Bakın buradan Eğitim İş Örgütü adına söz veriyoruz. Bu ülkede Cumhuriyet mücadelesine, Atatürk ilke ve devrimlerine sahip çıkma mücadelesine, bu ülkedeki emekçilerin emeğine, çocuklarının geleceğine sahip çıkan her örgütle birlikte yanı başında omuz omuz olacağız. Bu daha başlangıç diyoruz o nedenle. Bu daha başlangıç.
Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam. Bu daha başlangıç. Mücadeleye devam.